Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber el yapımı roket yapacağız. Nasıl olacak? Hemen gösteriyorum. Malzemelerimiz arkadaşlar. Bir adet çakmak. Şu hani kullandığımız evde şu paket doğuşlar falan var ya, işte onlar. Sonra ama zaten o, o ka onun kağıdı bize lazım değil. Onun kağıdı bu. Bunun içine ben evet, bunun içine dolduracağım. Bakın arkadaşlar şöyle. Zaten bir kere yaptıydım. Çok da güzel oldu. Zaten bir de ha makas. Makas ne için lazım bize? Şimdi izleyin. Arkadaşlar bakın. Ha, kutusu da burada bu arada. Ha. Dur. Şimdi arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Şunu, şunu şuradan bir alalım. Ama ha bakın bu burada kalacak. Bu, bunu bakın şöyle başından keseceksiniz ya. Kes lan. Kes. Ha. Bak bunu kestiniz. Zaten kesmeye gerek yok. O size gösterdiğim tabağın içine bakın. Boşaltıyorum hepsini. Bakın böyle. Sonra bunu dikleştirin. Dikleştirin değil mi? Şöyle şöyle bir serpin. Yırtık mırtık. Yırtık mırtık yoktur. Heh. Aynen yok. Bakın. Sonra şu parmağınızı şuranın içine geçirin. Bunu da e, geçirebilirsem. Heh. Geç, geç lan. Lan geç. Lan geç. Heh. Bunu da böyle geçireceksiniz. İki parmağınız böyle tutuşacak. Sonra bunları böyle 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 döndüreceksiniz. Elim içinde gözüküyor zaten. Evet. Zaten artık şu şey içime gerek kalmadı. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açıl lan. Heh, arkadaşlar. Makas işimiz bitti. Elimize koyalım. Bir şey yok. Küçük bir aksaklık. Şimdi çakmağımız ve arkadaşlar bakın bunun altı var ya şunun. Aha da şunun altı bakın. Onu birlikte yakacağız şimdi bakın. Onun altını yaktığımızda ne oldu lan? What? Oğlum bunun böyle olmaması lazımdı. Hadi bir daha yapıyoruz. Ha bu arada ben eskilerden kullanıyorum ha. Yani kardeşlerim var benim. Onların kullandıklarından yapıyorum. Yani böyle kemirdikleri tanalar. Şimdi makas tekrar lazım. Bakın. Çakmak bozuk herhalde ya. Yani başka yapacak bir şey yok. Yine aynı şekilde kesiyoruz.
Heh. Kestim. Şu külleri de bir alayım ya şuradan. Heh. Yine içine döküyoruz tabağın. Bakın tabağın içine döktüm. İsraf olmasın ama ben o yüzden yapıyorum. Bazıları bazen direkt bardağın içine döküyorlar da öyle gerek yok arkadaşlar. Kullanın kullanın buradan için işte. Bir kaşık. Olana kadar uğraşacağız lan. İnat, inat ettim. Olana, olana kadar uğraşacağım ha. Hı. Tamam. Artık bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Makasla şekil. Dur açamadık. Ha ben bu arada buraları keserim ha. Part iki falan yok. Niye part ikisini yapacağım da doğru. Hadi dur. Hadi dur. Oğlum manyak mısın? Psikopat. Allah Allah. Heh. Durdu. Şimdi telefonumuzu alalım. Arkadaşlar bakın. Nasıl yani? Nasıl lan? E bu niye uçmadı? Oğlum çakmak bozuk mu bozuk? Allah Allah. Ben bunu şuraya bir koyayım da bir daha deneyeceğim ya. İnat ettim. Vallahi inat ettim arkadaşlar ya. Ya bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bu çakmak bozuk ne? Bura koktu ya. Pislenmiş. Az önce kül yedim herhalde. Şurada yandıydı ya. Elimi sildim. Sonra tekrar yandı. İğrenç bir şey oldu. Ve burası çok pis kokuyor artık. Yeni pakete mi geçsek ki? Önceki şey o anne çaymış. Bu ikinci. Ayrı su. Anasını geçmişler. Bunun içinden geçmişler. Nasıl lan? Oğlum üç üç deneyidir başarısız oluyorsun. Ya birimiz o izleyenler cürüp müsünüz lan? Diyeceğim de canlı yayın değil bu. Ya ben cürübüm diyeceğim artist değilim herhalde. Bilmiyorum. Kendi kendime de konuşuyorum şu an, sesim size gidiyor mu bilmiyorum ama. Yazarım ya.
Aa, parmağım geçmedi. Dur dur, taktiğini buldum. İyice sokacağım parmağımı. Ha. Ya ya böyle geçirirler işte. İyice dolayacağım lan. Dola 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 Fikret. Oo. Durun lan. Bakın hani şunun köşe ucu var ya, bakın şurası köşesi sivri biraz. Sert. Aha da oradan yakmayı deneyeceğim. Ya ben bunu yaptıydım milyonlarca kez. O demin oha. Yuh çöş. Deden diyeceğiz şimdi. Dedemi karıştırmayın. Atlarım tepenize. Ben bunu uğraşacağım ona. Bitene kadar uğraşacağım. Doğrusu olana kadar. Kaç dakika olmuş lan? Daha altı dakika olmuş. Püh. Yakıyorum. Ve bu arada alayım kamerayı. Yandı gitti, kül oldu lan. Elim yanıyor şu an. Arkadaşlar. Oğlum ben bir de bunu şeyden izledim bunu kadar. YouTube'dan adını unuttum ya. Instagram diyecektim biraz. Sil sil sil. Annem beni var ya öldürecek. Silmeyeydim. Kalemlik. Şu çöplerimizi alalım da bari atalım ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya, yapamadık. Başka ne deneylerimiz de var lan bizim. Allah Allah. Oturup kara kara düşünelim. Hmm. Neyse bay bay. Bay bay değil. Şimdi biz tabi buraları toparlayalım. Fıtı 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 gücü. Fıtı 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 fıtı. Başarılı. Neyse ya, olmadı. Olmadı, yapamadım, sevemedim, sevemedim. Neyse arkadaşlar. Bay bay.